Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Ee, borsamızın son birkaç haftadır pek bir tadı yok arkadaşlar. Ee, savaştan sonraki süreçte bir düzeltme sürecine girdik ve düzeltmemiz şu an için devam ediyor. Ee, tabii burada bir düzeltme ihtiyacı vardı. Endeks dört bin dört yüzden sekiz bin altı yüzlere kadar soluksuz çıktı. Ee, şu an için bir haftalıkta bir düzeltme sürecine girdik. Ee, şu an sekiz bin altı yüzden yedi bin üç yüze kadar olan bir düşüşün yükselişini yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu sert düşüşün bir düzeltmesi aslında. Ee, şimdi A B C şeklinde düzeltme olacak gibi görünüyor. Bu düşüşe bir A dalgası dersek bunun bir tepkisi nereye kadar çıkacak? Şu an onu gözlemliyoruz. Ee, burada yedi bin üç yüzden yedi bin yedi yüze bir tepki yükselişi var. Ee, bu yükselişin sekiz bin iki yüze kadar devamı beklenebilir arkadaşlar. Bu A B C'de belki şuradaki tepeye kadar bir yükseliş olası olabilir sekiz bin dört yüzlere. Burada herkes tamam borsa tekrar zirve yapacak derken tekrar aşağı verebilirler. Ee, o yüzden bir yatay süreci, daha önceki e, videolarda da anlattım. Yatay sürece girmiş olma ihtimalimiz var. Çünkü bu sert düşüş direkt V şeklinde bizde çok toparlama olmuyor. Yani genelde şurada ufak düşüşlerde hemen V şeklinde gittik ama e, genelde Türk borsasının karakteri bu değil arkadaşlar. E, gidecekse çok hızlı bir şekilde işte on üç periyotluk hareketlerin ortalamanın üstüne altına çok inmeden, bakın burada inmiş ama burada düşüş başladı zaten, yani bu bir sinyaldi. Onun dışında e, şu Fibo'yu kaldıralım. Bakın buradaki trende bakın, yani mal aldırmadan millete e, kar satışı yaptıraraktan yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla alttaki şeyler, yani bu mavi hareketli ortalamanın altına fiyat düştüğü zaman kalıcılık olmuyor ve tekrar yukarı doğru gidiyor ta ki şuraya kadar. Burada tekrar bir denedi yukarı ama e, piyasa daha fazla ilerleyemedi ve geriye doğru geldi. Şu an için burada zaten e, on üç yirmiyi aşağı doğru kesti ve düzeltme sürecini teyit etti. Yani teknik olarak e, artık bu yükselişin bir sindirme sürecine girmiş bulunuyoruz. Tabii bu hemen taban taban bu şekilde borsa aşağı gelmez. Yani iniş çıkışlar olması gerekiyor. Dolayısıyla bu bir A düzeltmesi ise bunun bir yüzde sıfır altı yüz on sekizine kadar, yani sekiz bin iki yüzlere kadar bir yükseliş e, beklemek doğal ki altlarda ciddi spike'lar vardı ve yukarı doğru piyasa tekrar kendini attı. Az önce sildiğim Fibo'da da yedi bin beş yüz ilk düzeltme alanımızdı. Yani dört bin dört yüzden sekiz bin altı yüze kadar çıkan e, endeksin ilk düzeltme seviyesi yedi bin beş yüzdü ve biz bunu yaptık. Yani çok büyük bir düzeltme değil ama e, hızlı geldiği için bir tepki yükselişi yukarı doğru olması beklenebilir buradan. E, sekiz bin iki yüze kadar ben bekliyorum ama yatırım tavsiyesi değil tabi. Şu an önümüzde iki tane e, direncimiz var. Burada on üç ve yirmi periyotluk hareketli ortalamalar. Yani fiyatın burada bir yatay süreçte e, ufak bir süre daha gidebilir. E, sonraki süreçte sekiz bin iki yüze kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Tabi gözlemleyeceğiz bunu. Buradan direkt aşağı gelip de yıkılırsa o zaman işler değişir arkadaşlar. E, tekrar analizini yaparız. Teşekkürler.